Evet, evden geldik. Otelimize yerleştik. Otel çekimlerini de göstereceğim. Burası Pigale plajı. Şöyle göstereyim. Burası Kuşadası'nda bir halk plajı. Şimdi şöyle göstereyim. Plaj nasıl derseniz, plaj pek ben beğenmedim açıkçası. Gezdiğim yerler de baktım. Burada taşlık, özellikle giriş kısmı, denize giriş kısmı çok taşlık ve sonradan kum oluyor ama tekrardan hafif taşlıklar oluyor. O yüzden çok fazla ben beğenmedim. Bunları sorun etmeyenler için herhangi bir sorun yok. Biz Palm Apart Otel'e girdikten sonra orada buraya geldik. Şöyle bir takım yeni düzenlemeler yapıyorlar. Şimdi nasıl geldiğimizi diye anlatayım. Belediyenin yeni düzenlemesi. Araçla geldik buraya. Aracımızı belediye otoparkına park ettik. Giriş ücreti 300 TL. 300 TL'ye bir giriş ücreti var. Aracımız hemen dışarıda. Bunu da nerede olduğunu bir gösterelim. Evet, Piale plajı burası. Evet, şurada hemen otopark yazıyor.
Ben de 15-16.
Evet, aracımız burada belediye otoparkın içerisine koyduk. Oradan bu şekilde geldik. Ve şurada şezlonglar var. Şezlonglar belediyeye ait. Yani ücretsiz olarak kullanılabilir. Ücretsiz olarak bu var. Devam edelim. Neler ücretsiz, neler ücretli onları anlatayım. Evet, buradan bu şekilde girdik. Şurada şemsiyemiz var. Orayı da göstereceğim. Buradaki Evet, bu ikisi belediye ait duşlar ücretsiz. WC ücretli. Kredi kartı geçiyormuş sadece ve 25 TL'ymiş. Evet, duşlar ücretsiz. Duşa bakalım. Şöyle. Evet. Oo, güzel. Şöyle. Valla şey olarak gayet şık duruyor. Şöyle yapalım. Biraz sonra geleceğiz. Hatta bir şey yapalım. Islanalım. Evet. Şu plajın ücretsiz. Şöyle plaj ücretsiz duşu. Daha demin gösterdik. Şimdi bir kendimizi çekelim. Evet, şöyle açalım bakalım nasılmış. Oh. Oh. Ah, oh, çok güzel. Look. Öyle. Evet. Şöyle. Yalnız suyun akış hızı güzel. Şöyle çekelim. Ha, şezlongu koyduğumuz yere gidiyoruz. Evet, böyle bir çalışma var. Ne olduğunu onlar da bilmiyor. Evet, şimdi şezlongu olduğumuz yere gidiyoruz. Dediğim gibi şezlong ücretsiz. Evet, şurası da bizim şezlongumuzu koyduğumuz yer. Şurası da masamız ve annem. Anne el salla. Maşallah, maşallah. Şöyle. Anne, YouTube'a çekiyorum. Şöyle, nasıl, rahat mısın? İyi bak. Evet, buraya Palm Apart Otel'e annem, kız kardeşim ve onun kızı ve kızının çocuklarıyla geldik. Onlar da şu anda sahilde oynuyorlar. Deniz kumlu kum tarafı iyi ama denizin taşlık. Gülsüm el salla. El salla. Ne yapıyorsun? Çakıl taşı topluyorlar. Aha, eve mi götüreceksin? Evet, yeğen bu da. Evet.
Neydi? Ege'ydi değil mi? Mete. El salla. Aha bak anladı çocuk. Evet Ege sen de el salla. Nasıl, beğendin mi? Güzel mi?
Bizim yer nerede?
Bizim yer ileride, orada bir arka tarafta. Nasıl, taşlık değil mi? Evet Funda sen de el salla. Nasıl buldun?
Harika.
Harika mı?
Evet, çok güzel.
Taşlık değil mi?
Sadece taş.
Ha, taşlık değil mi? Evet. Şimdi artık Pigale plajı bu şekilde. Şimdi artık bir yarım saat kadar buraya durup sonra oteldeki havuza geçeceğiz. Evet, böyle ne bulursak götürüyoruz. Evet, şu anda
Muhteşem manzara, manzarası, denizi muhteşem, çok berrak ama biraz taşlı girişte.
şöyle gel. Evet.
Biraz sıkıntı. Ama mükemmel.
Pigale okunuşu taşlı.
Güzel ama taşlı.
Mükemmel.
Evet.
Otelimiz de çok güzel.
Oteli ayrıyeten çekeceğiz. Onu otelde bir bu şekilde ayakta yaşayabiliyoruz.
Evet. Evet. Plajımız çok güzel.
Plaj şey olarak iyi ama çok taşlı.
Evet.
Taşlı dert etmeyenler için iyi.
Evet, evet. Giriş. Evet, ben giremedim mesela.
Taşlı.
Ayağımdan dolayı giremedim.
Şimdi bir duşlarını deneyelim plajın, görelim.
Evet. Evet. Ama